Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün incirli yaş pasta yapıyoruz. İlk olarak kremamızı hazırlayacağız. 4 su bardağı sütümüze 4 yemek kaşığı şeker ilave ediyoruz. 2 yemek kaşığı nişasta, 2 yemek kaşığı un, 1 adet de yumurta sarısı var. Kremamızı iyice karıştırıyoruz. Karıştırarak pişiriyoruz ve kremayı bir tarafta bekletiyoruz. 3 adet yumurtamız var. Bunu çırpıyoruz. 1 su bardağından bir parmak az şekerimiz var. Şekerimizi ilave ettik. 4 adet küp küp doğranmış kuru incirimizi ilave ediyoruz. 1 su bardağı ceviz, 1 su bardağı un ilave ediyoruz. 1 paket vanilya, 1 paket de kabartma tozumuz var. Daha sonra yağlanmış tepsiye hamurumuzu alıyoruz. Ve 200 derece ısıtılmış fırında kızarıncaya kadar pişiriyoruz. Dinlenmiş olan kremanın üzerine bir paket krem şantiyi ilave ediyoruz. Bir paket de vanilya. Kremamızı tekrardan çekiyoruz. Kremamız hazır. Diğer taraftan 3 yemek kaşığı şekerin üzerine 1 yemek kaşığı Nescafe ilave ediyoruz. 1 su bardağı da sıcak su. Bunu karıştırdıktan sonra pişmiş olan kekin üzerine tamamen bu sıvıyla kaplıyoruz.
Kremamızı da ilave edip yerleştiriyoruz. En üstüne de bolca Hindistan ceviziyle kaplıyoruz. Evet, pastamız hazır. Dilimledikten sonra dilimlerin üzerine Antep fıstığıyla süsleyebilirsiniz. Gerçekten çok güzel bir lezzet. Denemenizi tavsiye ederim. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olur, beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek dileğiyle.